Mevzumuz Efes Selçuk toprakları ve Efes Selçuk'un değerleri. Amacımız günü kurtarmak değil, geleceğe güzel tohumlar atıp sonrasının yeşermesini sağlayarak bir öngörüyle gitmek. iki bin yirmi beş Green Destination ödülünü almaktan Türkiye olarak ama en kıymetlisi Efes Selçuk Belediyesi tarafından artık dünyanın bütün çehresinin ve dünyanın hatta turizm anlayışının değiştiği bir noktayı inşa etmenin gururuyla Fransa'da bütün ülkelerin dahil olduğu meşruiyetimizi kendi yaptıklarımızla ve Efes Selçuk Belediyesi olarak kendi düşünce ve fikirlerimizle bütün dünyaya kendimizi alkışlatarak, Türkiye'yi alkışlatarak sahip olmak Efes Selçuk'un kendi gururu, kendi saygınlığıdır efendim. bin dokuz yüz yetmişli bin dokuz yüz seksenli yıllarda Efes Ören Yeri'nin girişleri yüzde kırk iken ve o yüzde kırk gelir direkt Selçuk Belediyesi'ne kalıyorken, artı üzerine otopark işletiliyorken, Meryem Ana bütün giriş bedelleriyle, kafa başı giriş bedelleriyle ve otoparkıyla birlikte tamamen Selçuk Belediyesi'ne kalıyorken, yıllara sarih şekilde yeni hükümet anlayışıyla birlikte yüzde on beşe, bütün şehir yasasıyla yüzde beşe hiç gelinmez hale gelmiş pozisyondadır. Adım adım payın erozyonu söz konusuyken, adım adım Efes Selçuk'un elindeki gelirlerin elinden alınması söz konusuyken, canı pahası kendi toprağı aidiyeti için mücadele eden bakanlar görmüş memleketten geldiğimiz pozisyona üzülmemek elde değil. Mazbatamı alıp buraya geldiğimde Efes'e ilişkin o kadar büyük bir borç vardı ki ödememiz mümkün değildi. Ferahlı Parkı'nı istediler benden. Oysa onun pazarlığı yapılmış benden hemen önce. kırk sekiz aydır Adalet Kalkınma Partisi'nin Efes Halkapı Otoparkı için olan borcunu ödüyorum. Efes'e girişimiz alınıyor, otoparkımız alınıyor. Efes Selçuklu esnafların ağzına minicik bir bal çalınıyor. Ya bendensin ya da susacaksın denerek, tehditler edilerek yapılıyor bu. Mevzu nefes almaz hale getirmek. Mevzu Efes Selçuk'un nefes alacak bütün damarlarının hepsine tıpamak. Yerel ekonomiyi yerle yeksan etmek. Oradan kazanılacak paranın tekrardan Efes Selçuk'a dönmesini engellemek. Mevzu hepimizin geleceği. Mevzu bu bağların hepsinin kopartılması. Kafelerin kocaman şirketler tarafından işletilmesi. Efes'e karşılama alanına koyacakları araçların büyük firmalara verilmesi. Mevzu başka. Ayınız lütfen. Lime lime elimizden alıyorlar. Bakanlık elleriyle veriliyor her şey. Silkeleyiniz mevzusu buralara kadar geldi.
Ekonomik kayyum uygulandı diyordum düne kadar. Efes Altkapı Otoparkı ile birlikte sadece şunu söyleyebiliyorum. Kendi memleketimizde bizi her şeye yabancı ve misafir hale getirdiler. Parça parça satılıyoruz ve parça parça elimizdeki bütün değerler koparılıyor. Belki yarın sizin tanıdığınız, sevdiğiniz bir dostunuz iflas edecek ya da işsiz kalacak ve sebebi bugün yaptığınız adımlar olacak. Esnaflıktan kazananlar, turist geliyor diye sevinenler, gelen turisti sokakta, çarşıda, pazarda görmediği zaman herkes anlayacak. Ben bugün varım, yarın yok. Ama bu topraklara sahip çıkamayanlar, tarih onları kara harflerle, ama bu toprakları savunanları da sonuna kadar mücadele etti diye kalplerine yazacaklar. Bir yere yazılmamıza ihtiyaç yok.